Evet, yine bir Mitsubishi klima gaz kaçağı tamirindeyiz. Kaçağımız tam bu yukarıda. Sabunla belli olmuyor ama dedektörü getirdiğimizde dedektör direkt algılıyor arkadaşlar. Evet. Şu anda şöyle baktığımız zaman yaklaşıyoruz. Buraya bakıyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. İçeride olsa hemen ötüyoruz zaten. Şöyle yaklaştığımız zaman bak. Direkt. Açtı mı?
Evet.
Tamam. Gördüğünüz gibi kaçak neredemiş? Tam bak şurada ince bir çatlağımız var. Tam burasında.
Kısa bir şey yeter mi?
Kısa kısa kısa. Bunun için yeniden bir rekor açsak bu yine çatlayacak. Ben bunu biliyorum. Çünkü sert bu sıcaklık kullanıldığı için buna başka bir borudan kaynak yapalım, daha sağlıklı olsun. Rekorumuzu bir başka rekor şu şekilde büyüterek sağlamlaştık ki ve takıp biz bunu hafifletsak eski şey olduğu için yine çatlayacak. Böyle hazır bir tanesini kaynak yaparsak çatlama olmayacak. Evet. Evet, bu şekilde şu anda daha sağlam oldu ki daha da kaçak olmayacak inşallah. 3-4 defa usta gelmiş. Hepsi demişler. Gaz basmışlar. Bulunmaz demişler. Bulunmaz diye bir şey yok. Her türlü bulunur da. Biz de dedektör buluruz. Çünkü köpükte baktığınız zaman belli olmuyor. Ama dedektör ötüyor. Dedektör olmayan bir insan biraz zor bulur. Tabii doğru o yönde. Bu tür sıkıntılar olabilir arkadaşlar. Şu anda işlemimiz tamamdır. Evet, şimdi kaçağımızı buraya baktığımız zaman burada herhangi bir şey olmadığını görüyoruz. Klimamızın yanına gittiğimiz zaman şu şekilde. Evet. Kaçağımız orada gözüküyor. İşte bir şey yok orada.